Merhaba arkadaşlar, yapı kapışma videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ben fakir arkadaşlar. Zengin abimiz de burada şimdi gelecek. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben zengin şimdi bastım. Yes. Arkadaşlar, ben zengin ev yapacağım. Fakir abimize hep ağacın eve gidiyor, bir bakalım ona arkadaşlar, bekleyin. Merhaba arkadaşlar. Geldim sizlerle. Fakir arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Zengin başlıyor muyuz? Evet, başlıyoruz. Abi o ses ne? Aa, <clears throat> tamam abicim, başlıyoruz ya. Hadi başla. Arkadaşlar ben başladım. Başlayalım. Şöyle arkadaşlar. Yeni evi yapan kazanacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Merhaba arkadaşlar, şimdi arkadaşlar troll yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar troll yapacağız. Fakir arkadaşlar, bunu yapmamı istiyorsanız kanalıma abone olun arkadaşlar. Biraz bekleyin, şu ağacın yanına eve gideyim. Merhaba arkadaşlar, şimdi geri döndük. Arkadaşlar troll yapacağız. Şuraya. Ha, şuna. Kendimiz sıkıştık arkadaşlar. Ha. Hadi bakalım. Az arkadaşlar. Allah geliyor. Şunu bir içelim. Görünmeyelim. Bunlar ne? Bunlar ne lan? Ha arkadaşlar orada hayır. Arkadaşlar evin ön tarafına koş koş. Stitch arkadaşlar. Stitch'lik artık. Bizi göre zengin. Bunlar ne? Onlar mı? Örümcek ağı var. Sen mi yaptın? Hayır. Ben burada yapımla uğraşıyorum. Aa tamam, bir şey yok o zaman. Abi ucuz kurtulduk.
Abi hemen şunu yap. Şöyle kapımızı astık mı çok güzel oldu. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öyle videolarda uğraşıyoruz arkadaşlar. Bizim iyiliğimiz için uğraşın arkadaşlar. Aha blok bitmiş. Şöyle şunu kır. Bunları kıracağız arkadaşlar. Blok bitti. Bunları yakıp tüccara götüreceğim şimdi arkadaşlar. Tüccara. Bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Tüccardan yaptık bir şeyler işte. Arkadaşlar şunu yapalım. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şöyle tamam. Arkadaşlar biz de burada uğraşıyoruz ya. Acaba kim yaptı arkadaşlar, yorumlara yazın. Yorumunuza kalp bırakacağım arkadaşlar. Kim yazdı acaba? Arkadaşlar ben de bir tüccara gideyim arkadaşlar. Tüccar vardı. Hemen bir bekleyin arkadaşlar. Geldim arkadaşlar şöyle. Şunları topluyorum. Şunu da aldım arkadaşlar. Kıralım, kıralım arkadaşlar.
Şunlardan kullansam sıkıntı olmaz değil mi? Bence de sıkıntı olmaz arkadaşlar. Yani arkadaşlar bunlar anlaşılmasın, tamam, aramızda kalsın arkadaşlar. Ben bunları koyayım. Arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar bunları kıralım. Arkadaşlar. Işıklarım. Şöyle, şöyle. Arkadaşlar. Çok güzel oldu. Arkadaşlar. Bahçem yeşillensin arkadaşlar. Nereden bahçemi?
Arkadaşlar. Alalım. Doğru. Şöyle. Dur arkadaşlar. Zengin, sen bitirdin mi? Evet bitirdim. Arkadaşlar ben de şöyle bakacağım. Kim nasıl olmuş diye. Merhaba arkadaşlar, ben zengin arkadaşlar. <clears throat> Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle kıralım. Arkadaşlar. Şöyle kazdım. Arkadaşlar. Bahçemi de yapayım hemen. Arkadaşlar bahçem de burada arkadaşlar. Şurada. Arkadaşlar böyle oldu. Arkadaşlar. Koyun sen git buradan. Git koyuncuk. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bölümlerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu kadar. Şöyle biz arka bakalım evler. Şuraya bakalım, şurada kim var? Arkadaşlar ev bitirdim. Zengin sesleneyim bakalım. Sesleniyorum. Zengin efendim. Evleri bitirdiysen açalım bu şey diyorum. Tamam. Ben bitirdim. Açalım o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi açılsın. 1, 2, 3. Fakir evim böyle mi gerçekten ya? İçeride mi zengin? İçeride misin? Aa, nereye gidiyorsun? Video bitti arkadaşlar. Arkadaşlar benim evim diyorsanız abone olun. Fakirin evi diyorsanız like atın, değil mi fakir? Evet abi. Evet abi. Hadi arkadaşlar. Gücünüzü gösterin.
Ulan gel buraya fakir. Yürü git. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.